Çok gizemli bir yere gidiyoruz. Görüyorsunuz manzara bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Yani bayağı şu an tam Söke'nin tam tepesindeyiz arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz şu an. Acaba nereye gidiyoruz? Çok gizemli bir yer arkadaşlar. Böyle videoları çok sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Ve sizler için şu an efsane bir video çekeceğim. Birazdan göreceksiniz zaten. Videoyu sonuna kadar izlerseniz ne yaptığımı, nereye gittiğimi, neyi keşfettiğimi göreceksiniz arkadaşlar. Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? İyi olduğunuza eminim. Hepinize merhaba, merhaba, merhaba. Ben Alperen Kocaoğlu, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok efsane bir yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, zaten görüyorsunuz biraz. Burada <clears throat> zamanında define aramışlar arkadaşlar. Ve defineyi çıkarmışlar. Şimdi definenin olduğu yere gideceğiz. Size orayı biraz göstereceğim arkadaşlar. Defineyi nasıl çıkarmışlar. Yani göreceksiniz hani efsane bir yer. Geldik burayı keşfettik sizler için. Bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Sizin için nasıl zorlu yollara gezdim. Kameraman bana vereceğim mi sen mi? Kamerayı alayım ben. Bismillah. Arkadaşlar burası bakın orada merdiven falan da var. Gördüğünüz üzere şöyle iki kayanın arası burası. Şöyle aşağıya yukarı 20 metre inmişler aşağıya arkadaşlar. Şöyle el feneri tutalım, gözükecek mi?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz merdiven var. Yani 20 metre bu böyle gidiyor arkadaşlar boyunca. Şöyle gördüğünüz üzere iki kayanın arası. Oo, derinliğini gördünüz değil mi? Arkadaşlar aşağıya niye inmiyorsunuz diye sorarsanız eğer arkadaşlar, yani risk alacağım. Bu video için söz, bak söz sizler için şu gördüğünüz yere ineceğim. Şu an hem yanımızda ekipmanlar olmadığı için hem de şey yapamadığımız için burayı daha yeni keşfettik arkadaşlar. <clears throat> Eğer bu videoya 300 like.
Bunun daha net görünüyor.
Evet arkadaşlar, şöyle
Merdivenin orada da falan
sizin için zoom'a indim. Şöyle gördüğünüz üzere şöyle 40 santimlik bir ara var arkadaşlar. Şöyle burada define aramışlar yani arkadaşlar, inmişler bayağı, hani bayağı en sona doğru gidiyor bu. Şöyle gördüğünüz üzere.
Çıkardılarsa adamlar almışlar. Merdivenleri falan da bırakmışlar.
Tabii canım, bunu çıkardılarsa büyük ihtimal almışlardır yani. Şöyle daha gidiyor arkadaşlar, tam net çekim yapamadığımız için. <clears throat> Şöyle de göstereyim size. Şöyle iki kayanın arasında arkadaşlar. Şöyle tam şurada kalıyor zaten boşluk. Bu kayaları, bu gördüğünüz kayaları yani size şöyle göstereyim. Bir saniye, hemen şu tarafa geçeyim. <clears throat> Bu gördüğünüz kayaları arkadaşlar, şunlar, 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 şu, şunlar. Şimdi bu tarafa geçip de daha net göstereceğim size. Bir saniye. Hoppa. Evet, şu gördüğünüz kayalar oradan çıkmış. O boşluktan çıktı arkadaşlar. Yani gelmişler, defineyi buradan çıkarmışlar. Gitmişler yani. Hepsini buraya atmışlar. Bunları kiriko ile sökmüşler muhtemelen. Kiriko ile sökülmüşe benziyor çünkü. Ama abi adamlar zengin galiba şu an. Bakın bu kayaların hepsi, şu gördüğünüz kayaların hepsi, şöyle yakınlaştırayım ben size biraz. Şu gördüğünüz kayaların hepsi buradan çıktı arkadaşlar. Şöyle. Yani dediğim gibi arkadaşlar, eğer oraya inmemi istiyorsanız sizler için söz ineceğim arkadaşlar. Ama bu videoya 500 like ve 5000 izlenme gelirse oraya ineceğim. Söz. Sizlere söz veriyorum. 500 like ve 5000 izlenme gelirse sizler için oraya ineceğim. Aşağıda ne var ne yok keşfedeceğiz arkadaşlar. Belki defineyi daha da çıkarmamış olabilirler. Belki sizler için defineyi ben bulurum arkadaşlar. Yani bir bakmışsınız hep birlikte zengin olmuşuz YouTube ailem olarak. Yani bakacağız işte, defineyi <clears throat> çıkarmamış da olabilirler dediğim gibi. Şöyle şu manzarayı görüyorsunuz, çok efsane.
Şöyle. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle manzarayı da alayım da. Gördüğünüz üzere arkadaşlar dağın tepesinde tam hazine aranacak yer yani ha. Arkadaşlar aşağıdan dere yatağı geçiyor. Şöyle göstereyim ben size. Aşağıdan dere yatağı geçiyor arkadaşlar. Kameraman arkadaşımın kolu biraz rahatsız olduğu için ben aldım kamerayı. <clears throat> Şöyle göstereyim ben size. Aşağıda dere yatağı var. Böyle bir yer yani. Böyle muhteşem bir manzarası var. Gördüğünüz üzere. <clears throat> Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. 500 like ve 5000 izlenme gelirse sizler için oraya gireceğim. Ve belki içeride hazine kalmıştır. Onları sizler için bulacağım. Kendinize çok... Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizler için efsane bir yerler keşfediyoruz arkadaşlar. Eğer oraya gerçekten inmemi istiyorsanız 20 metre derinliği arkadaşlar. Sizler için bunu yapacağım. Evet yapacağım arkadaşlar, hazırım, sizler için yapacağım. Ama dediğim gibi 500 like ve 5000 izlenme gelirse o videoya sizler için oraya ineceğim. Ve oradaki hazineyi ben çıkartacağım arkadaşlar. Ben sizler için o hazineyi çıkartacağım ve YouTube ailem olarak hepimiz zengin olacağız. Evet arkadaşlar, şu an dönüş yolundayız. Gidiyoruz. Sesim çok net gelmiyor olabilir arkadaşlar. Şu an motorun üzerinde gidiyorum. O yüzden böyle yerler keşfettik. Size de şöyle zaten şimdi etrafı da göstereceğim giderken. Bir gelirken çekmiştim, bir de giderken göstereceğim arkadaşlar şimdi. Kanalıma like atıp abone olup yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hadi şimdi giderken biraz çekim yapalım. Evet arkadaşlar, dönüş yolu görüyorsunuz. Şöyle göstereyim ben size.
White, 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 white.
Arkadaşlar biliyorum kısa video oldu ama dediğim gibi videoyu sadece orayı keşfettim. Eğer oraya girmemi istiyorsanız dediklerimi yapın. Oraya sizler için gireceğim. Daha önce Aydın Söke'de böyle bir şeyi bulabilen, yapabilen hiçbir YouTuber yok. Bu konuda da bilginiz olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu pandemi günlerinde biliyorsunuz. Amacım sizleri eğlendirmek, sizleri biraz gezdirebilmek. Eğer sizleri güldürebiliyorsam da sizleri biraz güldürmek amacım arkadaşlar. O yüzden geliyoruz, keşfediyoruz. Hepimiz birlikte geziyoruz arkadaşlar. Kamerayı tutuyorum, yola siz de bakıyorsunuz. Gittiğim yerleri siz de görüyorsunuz. O yüzden böyle bir şey yapmak istedim. Sizi bir nebze maceraya sürüklemek arkadaşlar. Sanki buradaymışsınız gibi hissettirmek. Amacımız bu. Ama bütün amacım bu arkadaşlar. Hani maceraları siz de çok seviyorsunuz biliyorum ama yani ben de çok severim maceraları. Daha güzel maceralara sizlerle birlikte, daha iyi maceralara. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar dağların sırtında bir yerdeyiz gördüğünüz gibi. Videoyu bitirdim ama yine de sizler için çekmek istedim. Burada zamanında Rumlar falan yaşamış. Rumlar falan yaşamış yani. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Yani o kadar eski bir yerdeyiz yani. Ormanın dağın tepesindeyiz.
Bununla ilgili de bir çekim yapalım.
Efendim?
Bununla ilgili de bir çekim yapalım.
Bununla ilgili de bir çekim yaparız arkadaşlar, sizler için yapacağız zaten. O yüzden yapmanız gereken şey çok basit. Biliyorsunuz zaten. Kanala abone olun, videoya like atın ve videoya yorum atın. Eğer gerçekten yapmamı istiyorsanız böyle arazileri sevdiğinizi, böyle yerleri sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. O yüzden yapmamı isteyeceğinizi de biliyorum. Ama sizler için yapacağım lan. Canım arkadaşlarım, sizler için yapacağım.
Ne var?
Evet arkadaşlar, yarı yolda yine indik. <clears throat> Bunların yaşadığı kısımlar genel olarak zaten şöyle görüyorsunuz. Hani bunu da eklemek istedim sadece. Bunun o çektiğimiz videoyla bir alakası yok ama <clears throat> sadece şey yapmak istediğim için şöyle. Evet arkadaşlar, enteresan birkaç tane daha yer bulduk. Buralarda gezerken dolaşırken <clears throat> böyle bakalım dedik. Ama enteresan birkaç daha yer var arkadaşlar. Hani zaten çok güzel bir yer burası. Gördüğünüz üzere hani ben aşık oldum arkadaşlar. <clears throat> Sizler için daha yeni şeyler de keşfettim. Ama dediğim gibi bunu sadece bir 4 dakikalık 5 dakikalık bir fragman gibi düşünün arkadaşlar. <clears throat> Yani devamının gelmesini istiyorsanız uzun versiyonunu ya da işte kısa versiyonu ama aşağı inmiş, inilmiş versiyonu tarzında, yani nasıl isterseniz yorumlarda belirtirsiniz. <clears throat> Yani burayı keşfettik ve sizler için yeni keşfettiğimiz yerlere de gideceğiz. Bu videoyu paylaşacağım bakalım performansına göre. Görüşürüz. Arkadaşlar şu an kaybolduk. Yolu bulmaya çalışıyoruz. İnşallah buluruz arkadaşlar. Yani nereye geldiğimizi ben de bilmiyorum gerçekten. Hani iki tane yol vardı. Geldiğimiz yoldan gelmedik, diğer yoldan gidelim dedik. Ama galiba kaybolduk.
Bakalım yolu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gömülerin olduğu kayaları görüyorsunuz. Bu da gömü var. <clears throat> Yani bunları dersek çıkarsak buradan altında çok efsane şeyler olabileceğine emin olabilirsiniz. Yani şöyle göstereyim. Yani kat kat merdiven gibi, sizce de çok şey değil mi arkadaşlar? Bakın. Şöyle göstereyim ben size. Yani bunun altında bence dünyanın gömüsü var arkadaşlar. Yani burayı patlatırsanız, eğer patlatırsanız gerçekten çok iyi şeyler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bunun içinde hazine yatıyor olabilir. Yani çok efsane hazineler vardır bunun içinde. Bence. Şöyle bir size göstereyim dedim arkadaşlar. Ben keşfediyorum, sizler de görün diye. Şöyle dağın tepesindeyiz, zirvedeyiz. Sesiniz duyulmuyor. Evet. Arkadaşlar bakın zaten. Yani buraya patlattık mı tamamdır. Yani ben patlatmam tabii de. Gelmek isterseniz, patlatmak isterseniz. Şöyle göstereyim size. Bunun altlarında var yani, muhtemelen bir şeyler var bunların altında. Kaya mezarlığı bunlar. Şöyle. Şöyle biraz daha gideyim. <clears throat> Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi bayağı like gelirse sizler için buralarda efsane videolar yapacağız. Yani tam buralarda böyle çok efsane videolar yapacağız.
Bak kapak. Kapak buldum bak.
Vay kapak.
Ne geliyor? Al.
Allah.
Bak burada şey var bak. İşaret.
Evet, oraya bir işaret bırakmışlar arkadaşlar. Yani burada var bir şeyler ama görüyorsunuz işaretler var. Yani burada bir şeyin olduğuna işaret bunlar.